Doğu Akdeniz bölgesinde yetiştirilen portakallar hasat edilmeye başlandı. Sezonda ortalama altı yüz elli bin ton portakal üretimi yapılıyor ve bunun yüzde yirmisi ihraç ediliyor. Ar-Ge çalışmalarıyla bölgedeki narenciye üretimine katkı sağlayan Alata Bahçe Kültürleri Araştırma Enstitüsü'nde de sekiz çeşit portakal üretiliyor.
Biz bahçe bitkileri alanında Ar-Ge çalışmaları yapan bir kuruluşuz ve ağırlıklı olarak da turunçgillerde e, erkencilik, geççilik, e, çekirdeksizlik, meyve et rengi gibi özellikleri ön plana alarak Ar-Ge çalışmaları yapmaktayız.
Adana, Mersin, Hatay, Osmaniye ve Kahramanmaraş'ta toplanan portakal sofraları süslemeye hazırlanıyor.
Ülkemizin e, yaklaşık olarak bir milyon üç yüz bin ton civarında portakal üretimi var. E, Hatay, Adana, Mersin, Osmaniye ve Kahramanmaraş'ın içerisinde yer aldığı Doğu Akdeniz bölgesinde altı yüz elli bin ton civarında üretim yapılmakta. E, bizim e, genel olarak yerli çeşitlerimiz olduğu gibi yurt dışından e, getirtilmiş olan, geçmiş yıllarda getirtilmiş olan çeşitlerle de üretim yapılmakta.
C vitamini açısından en yüksek içeriğe sahip olan turunçgiller kış mevsiminin vazgeçilmezi.